Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine bir sınav haftası geldi ve ben sizlerle ikinci dönem birinci sınav için onuncu sınıflar Almanca yazılı örneği paylaşmak istiyorum. Gelin birlikte çalışalım. İlk bölümde Lies den Text und kreuze richtig oder falsch an demişiz. Burada bir metnimiz var ve doğru yanlış sorularım var aşağıda da metne göre bunları cevaplandıracağım. Hi, ich heiße Paul, ich bin fünfzehn Jahre alt und wohne in Wien diye başlıyoruz. Merhaba, ben Paul, on beş yaşındayım ve Viyana'da yaşıyorum diyor. Ich besuche die zehnte Klasse. Meine Schwester Paula geht auch in die zehnte Klasse demiş. E, ben onuncu sınıfa gidiyorum. Benim kız kardeşim Paula da onuncu sınıfa gidiyor diyor. Wir sind Zwillinge, wir haben ähnliche Interessen demiş. Biz ikiziz ve aynı ilgilere sahibiz diyor. Wir lieben Sport, wir machen oft mit Freunden Wander- und Klettertouren demiş. Biz sık sık arkadaşlarla yürüyüş ve tırmanış turları yapıyoruz. Biz sporu seviyoruz diyor. Im Winter gehen wir meistens Skifahren, manchmal auch Snowboarden demiş. Kışın genellikle kayak yaparız, bazen de snowboard yaparız diyor. Und im Sommer gehen wir schwimmen ve yazın da yüzmeye gideriz. Wir lieben die Natur und fahren oft Rad. Biz e, doğayı seviyoruz ve sık sık bisiklet sürüyoruz diyor. Paula ist auch eine gute Fotografin. İyi de bir fotoğrafçıdır. Ihre Kamera ist immer dabei demiş arkadaşlar. Her zaman kamerası yanında diyor. Sie fotografiert meistens Blumen und Tiere demiş. Çoğunlukla da çiçeklerin ve hayvanların fotoğrafını çekiyor demiş. İlk soru. Paul und Paula sind Geschwister. Paul ve Paula kardeşler. Doğru arkadaşlar. Richtig. Paula ist in der zehnten Klasse demiş. Yine richtig. İkisi de onuncu sınıfa gidiyorlar. İkizler. Sie treiben nicht Sport diyor arkadaşlar. Nein. Burada e, yanlış olduğu için buna falsch diyorum. Sie machen fast alle Aktivitäten zusammen. Neredeyse bütün aktiviteleri beraber yapıyorlar demiş. Richtig. Paul fotografiert gerne. E, burada Paul değil arkadaşlar. Paula güzel fotoğraf çekmiş. E, o yüzden burası falsch. Sie mögen die Natur sehr diyor. Doğayı çok seviyorlar. E, bu da richtig olacak arkadaşlar. İkinci bölümde Ergänze die Sätze mit dem richtigen Modalverb demiş. Şimdi Modalverb burada bu ünitede yedinci ünite arkadaşlar e, können fiili ile alakalı. Ebilmek fiili. Burada da uygun e, fiil çekimini e, yapmamız lazım ve bunlara da dürfen ve müssen fiillerini de ekliyoruz. Können Sie mir helfen diye ricada bulunurken können fiilini kullanırız gençler. Es ist ein Schwimmbad, burası yüzme havuzu. Hier darf man schwimmen. Burada yüzülebilir. O yüzden de izinli olmak fiilimiz burada dürfen arkadaşlar. In der Bibliothek darf man nicht sprechen. Kütüphanede konuşulmaz, izini yok demek için darf man nicht sprechen diyoruz gençler. Mama, darf ich fernsehen? Nein, du musst schlafen gehen demiş annesi de. Anne, ben televizyon izleyebilir miyim? İzin isterken e, dürfen fiilini kullanıyoruz ve e, orada izni yok, uyumak zorundasın dediği için de müssen fiilini du'ya göre çekimlemiş olduk.
Ich kann gut singen und tanzen diye bir cümlem var. Burada yapabildiğimiz şeylerden bahsederken können fiilini kullanıyorduk arkadaşlar. İyi şarkı söyleyip dans edebiliyorum diyor. Hier dürft ihr nicht Fahrrad fahren demiş. Burada bisiklet süremezsiniz. Yani izniniz yok anlamında arkadaşlar. Dürfen fiilini kullanıyoruz. Konjugiere die Verben demişim üçüncü bölümde. Können, sammeln, tragen ve anhaben fiillerim var. Bunların çekimlerine bakıyorum. Ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, sie kişilerine göre. Ich'ten itibaren kann, kannst, kann, können, könnt, können şeklinde çekimi var können fiilinin. Sammeln fiili biriktirmek, toplamak, koleksiyon yapmak anlamlarına gelir. Sammle, sammelst, sammelt, sammeln, sammelt, sammeln şeklinde de bunun çekimi. Tragen giymek anlamına geliyor arkadaşlar. Ya da bir e, aksesuarı taşımak anlamına geliyor. Trage, trägst, trägt, tragen, tragt, tragen. Burada du ve er, sie, es'e dikkat edelim. A harfinin üstündeki noktaları görüyorsunuz. Bunlar da daralmaya uğruyor arkadaşlar fiilimiz. Anhaben giymek demek yine. Bu ayrılan bir fiildir. Dolayısıyla an kelimesini ayırıp sona ekliyoruz. Habe, hast, hat şeklinde normal bir fiil çekimini yapıyorsunuz. Ondan sonra da an geliyor. Habe an, hast an, hat an, haben an, habt an ve haben an şeklinde de fiilimizin çekimini bu şekilde bitirdik. Son bölüm gençler. Bu sayfa için Antworte auf die Fragen demişiz. Soruları cevaplandırınız. Welche Sportarten treibst du gerne? Ne demek bu? Hangi spor türlerini e, yapmayı seversin? Burada ich schwimme gern, ich spiele gern Handball, ich spiele gern Fußball, ich spiele gern Computer şeklinde böyle e, hobilerinizden bahsederken kurduğunuz cümleleri kurabilirsiniz. Welche Sportarten treibst du nicht gerne demiş. Burada nicht gerne dediğine göre sevmediğimiz sporlardan bahsediyoruz. Ich spiele nicht gern Fußball, ich spiele nicht gern e, Voleyball ya da ich schwimme nicht gern şeklinde de bir cümle kurabilirsiniz. Was ist dein Lieblingssport diyor. Lieblings zaten her zamanki bildiğimiz şey e, favori anlamına geliyor. Burada da favori sporumuzu soruyorlar. Mein Lieblingssport ist dedikten sonra burası artık size kalmış. İstediğiniz e, favori sporunuzu yazıyorsunuz. Burada da yürüyüş demişim ben. Dördüncü soru. Welche Sportart möchtest du machen? Burada möchten fiilini görüyoruz. İstemek anlamına geliyordu biliyorsunuz ki. Hangi sporu yapmak istiyorsun? Burada welche hangi demekti. Hatırlayalım. Ich möchte diye cümleye başlarım. Çünkü du demiş. Ich oluyor. Möchtest de möchte'ye dönüşür. Buradaki kişiler değişirse ne demiştik gençler? Özneler aynıysa yüklemi de aynıdır. Özneler değişirse yüklem de değişir. Ich möchte Eiskunstlauf ya da Hochsprung machen. Ich möchte reiten. Ich möchte Fußball spielen. Ich möchte schwimmen diye örneklendirebiliriz bunu da.
Beşinci soruda arkadaşlar welche Reihenfolge ist richtig demişiz. Burada karışık verilenleri kurallı ve anlamlı cümleye çeviriyorum. Sondaki yeri noktalama işareti önemlidir. E, nokta mı var, soru işareti mi var dikkat edeceğiz. Ona göre e, fiili başa almamız gerekebilir ya da V sorusu varsa tabii o başa gelir arkadaşlar soru cümlesinde. E, birinde können Theo ringen nicht demiş. Şimdi önce özne, yüklem, nicht ve esas yaptığım eylem. Mastar halde sona gider gençler. Theo kann nicht ringen şeklinde burada cümlemi sıraladım. Ich kann heute nicht kommen diye bu cümlemi de sıralarım gençler. Nicht var burada ve hemen kommen'dan önce geldi görüyorsunuz. Neden kann'dan sonra gelmedi? Ich kann nicht heute kommen demedik. Zaman zarfı varsa bir tık daha öncelikli demiştik gençler. Können wir am Samstag wandern? Burada soru işareti var. Dolayısıyla können başa gelecek. Können wir am Samstag wandern şeklinde cümlemi sıraladım. Yine können Sie ile başlayacak bu sefer gençler. Sie burada hemen görüyorsunuz yüklemden sonra geldi. Yukarıdaki cümlede de wir'da olduğu gibi. Können Sie Schlittschuh laufen diye cümlemi tamamlıyorum. Altıncı bölümde verneine die Sätze mit können demişiz. Bu sefer bana verilen bu böyle düz cümleleri können'la birlikte e, olumsuz cümleye çevirmem gerekiyor arkadaşlar. Nicht var burada görüyorsunuz ama spielt nicht şeklinde var. Ben bunu yapamıyor, edemiyor, yüzemiyor gibi können'lı cümlelere çevireceğim olumsuz halde. Öznemi aldım Theo. Hemen kann'ı ekledim Theo'ya göre arkadaşlar. Zaten yukarıda fiilin çekimini görüyorsunuz, burada yapmıştık. Dönelim şimdi bizim cümlemize. Olumsuz cümle yapmak için kann'dan hemen sonra nicht diyorum. Gut Badminton spielen diye de cümlemi bitirdim. Ich schwimme nicht. Ich kann nicht schwimmen şeklinde olumsuz yapılır können fiiliyle. Sie spielen nicht gut Tennis. Sie können nicht gut Tennis spielen oldu. Sie fährt nicht Fahrrad. Sie kann nicht Fahrrad fahren demiş olduk arkadaşlar. Olumsuz cümle yapmış olduk. yedide wie heißen die Kleidungsstücke demişiz. Burada da görüyorsunuz der, die ve das olarak sıralanmış. Daha kolay aklımızda kalsın böylece arkadaşlar. Der Pullover ya da Pulli kazak. Der Rock etek. Der Schal şal. Der Jogginganzug koşu takımı. Der Hut şapka. Der Gürtel kemer. Der Anzug takım elbise anlamına gelirken die bölümüne bakıyorum. Die Sportschuhe spor ayakkabı, die Sporttasche spor çantası, die Handschuhe eldivenler daha doğrusu arkadaşlar. Buradaki Sportschuhe ve Handschuhe çoğul isimlerdir. Die Bluse bluz, die Krawatte kravat, die Socken çoraplar. Yine bakın bu da çoğul isim. Die Strümpfe yine keza çoraplar, uzun çoraplar. Die Jeans kotlar, die Schuhe ayakkabılar, die Mütze bere. Das olanlara gelirsek de das Kleid elbise ve das Hemd gömlek olarak karşımızda görmekteyiz.
Son bir bölümümüz var. sekizde akuzatif. Neydi akuzatif arkadaşlar? Derleri den yap, ein'ları einen yap. Die ve das'a bir şey oluyor muydu hocam? Hayır. Die ve das değişmez. Yine keza plural die de değişmiyor gençler. Ne yapıyorum? Neyi ve kimi sorularını karşılayan fiillerde ben akuzatif kullanıyorum. Çünkü akuzatif ismin i halinin karşılığı oluyor Almanca'da. Sie kauft den Schal. Neden den yaptım? Çünkü burası der Schal arkadaşlar. Sie hat den Pullover an. Bakın yine Pullover der olduğu için burası den oldu. Kaufen ne demek bu arada? Satın almak. Neyi satın alıyor? Şalı satın alıyor. Sie hat den Pullover an. Burada da haben fiilini aslında biz bir şeye sahip olmak diyoruz ama onlar bir şeyi edinmek diye düşünebilirsiniz. İ halini aklınızda tutabilmek için. Haben her zaman akuzatif alır. Kaufen her zaman akuzatif alır. Tragen, brauchen, e, möchten, wollen, bunlar her zaman akuzatif alırlar arkadaşlar, unutmayın. Der Mann trägt den Hut. Yine der Hut olduğu için den oldu. Sie braucht den Mantel. Den yine Mantel'dan dolayı arkadaşlar. Sie kauft die Socken. Çoğul isim olduğu için Socken yine die dedim. Er trägt die Hose. Er will das Hemd kaufen. Sie braucht die Schuhe. Ich möchte den Ring kaufen. Er kauft den Gürtel diyerek de cümlelerimi tamamlamış oluyorum. Sevgili gençler, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı ikinci dönem birinci Almanca yazılı sınavı için onuncu sınıflar sınav örneği paylaşmış oluyorum sizlerle. Umarım faydası olacaktır. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Hoşça kalın.